Hemen yanı başımızda Suriye'de neler oluyor, neler bitiyor ibretle görüyorsunuz. Devlete bir zeval geldiğinde neler olabiliyor? İnsanlar ruhu kaybederse, inancı kaybederse neler yapabileceğini görüyorsunuz. O güzelim Şam gitti, o güzelim Halep gitti, o güzelim Suriye'nin ecdattan kalan camileri, medreseleri, mektepleri gitti. İnsanlar kan revan içinde, okullarda, hastanelerde, fırınlarda öldürülüyor. Allah onlara yardım etsin. Allah dünyanın neresinde olursa olsun tüm mazlumlara yardım etsin. Allah şiddet yanlılarını, zalimleri kahretsin. Zulümlerini bitirsin. yirmi birinci asır barış dönemi olsun, kardeşlik dönemi olsun, güzellik dönemi olsun. İnsanlar şu yeryüzünde bildikleri gibi, inandıkları gibi rahat yaşasınlar, güzel yaşasınlar. Bu yeryüzü tüm insanlara da yetecek imkana, rızka, ekmeğe sahiptir. Bunların garantisi ve vericisi de Allah'tır. Yeter ki insanlar adil olsunlar, yeter ki insanlar bölüşmeyi bilsinler, yeter ki insanlar çalışmayı bilsinler.
Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Şimdi şöyle bir derdimiz var. iki bin on bir yılında Türkiye'deki çocukların sadece yüzde sekizi Yaz Kur'an kursuna gitti. iki bin on ikide biraz kampanyayı artırdık. Çocuklarımızın yüzde on beşi Yaz Kur'an kursuna gidebildi. Sayın Başkanımızın bu sene bir hedefi vardı. En az yüzde elli dedi. İnşallah biz Urfa'da bunu başarmaya çalışacağız inşallah. Çünkü Urfa buna ihtiyacı var. Geçen yıl en sonuncuyduk. İnşallah Urfalılar
Çocuklarımız, sevgi tomurcuklar. Cami zamanı şimdi. Kur'an zamanı. Bağrını açmış kucaklaşmayı bekliyor camiler. Şadırvanlar sizi bekliyor. Cami avlularında çocuk çığlıkları şakısın diye mihraplar, minberler sizi bekliyor. Çocuk cıvıltıları.